Sağ ol, sen nasılsın?
Battalgazi Belediye Başkanı Selahattin Gürkan, Malatya Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi'nin olağan genel kurulunda yeniden başkan seçilen Ali Evren'i ziyaret ederek başarılar diledi.
Buraya bakabilirsek.
Katılımcı belediyecilik anlayışı içerisinde sivil toplum kuruluşlarına ayrı bir önem verdiklerini söyleyen Başkan Gürkan, ülkede yaşanan terör olaylarına da değindi.
Esnaf ve Kefaletler Odası Başkanımız Sayın Ali Evren'i ziyaret etmek maksatıyla buradayız. Tabii kendilerinin yeniden bir güven tazelemelerinden dolayı kendilerini tebrik ediyorum. Görevinde başarılar diliyorum. Gerçekten de Ali Evren Bey Malatya açısından, esnafımız açısından, esnaf kefalet kooperatifleri açısından da önemli bir sima. Kibarlığı, zarafeti ve nezaketiyle Malatya'daki esnaf camiası içerisinde sevgisinin temayüz ettiği nadir insanlardan bir tanesi. Kendisini yeni seçilmesi hasebiyle ve güven tazelemesi münasebetiyle tekrar tebrik ediyorum. Görevinde başarılar diliyorum. Tabii bizler belediyeler olarak, yerel yöneticiler olarak bizim yön haritamızın ve yön pusulamızın belirlenmesinde katılımcı belediyecilik anlayışı birinci temel ilkemiz, olmazsa olmazımız. Mühendisler Odası olsun ve diğer sivil toplum kuruluşları, sendikalar ve sosyal taraflar diye tabir ettiğimiz yerel önderlerimiz, kanaat önderlerimizle birlikte belediyenin iş ve işlemlerinin yürütülmesinde bize yol haritası ve yön pusulası olma noktasında bu sivil toplum kuruluşlarımızın ve odalarımızın görüş ve önerileri bizim için anlamlı ve manidardır. Ben bu vesileyle tekrar meslek odalarımıza ve esnaf kefalet odalarımıza teşekkür ediyorum. Ali Bey'in tekrar güven tazelemesinden dolayı kendilerini şahsını tebrik ediyorum. Yönetim kurulunda kutluyorum.
Malatya Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanı Ali Evren de ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Bizler de değerli belediye başkanımızın Battal Gazi'nin önceki döneminden belli çok sevdiğim kardeşim olarak ben her zaman kendisine istişare ederek esnafın sorunlarının çözülmesi için bundan sonra da aynı bu görevi devam etmesinde bizlerle beraber istişare ettikleri için ben huzurunuza teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldin diyorum. Saygılarımı arz ediyorum ben.
Teşekkür ederim.